Karayoluyla Kupang'dan Timor sınırına kadar şimdilik böyle gideceğiz. Dönüş yolculuğu başladı. Yoldayız. Yaklaşık 3-4 saat daha yolumuz var sınıra kadar. Ondan sonra sınırdan kendi arabamızla devam edeceğiz. Ben gelirken arabamı sınırda bıraktım. Dönüşte rahat olsun, dolmuşla minibüsle uğraşmayalım diye. Çünkü tıka basa insan dolu. Dolayısıyla sıcak, bunaltacak. İşte misafirlerimin de midesi bulanmasın diye artık ondan sonra kendi arabamızla devam edeceğiz. Burası böyle Endonezya'nın bütün bölgesi yemyeşil doğa harikası. Yani şöyle bakın çevrenize, her taraf. Hiç burada şöyle bir şey boş alan görme şansınız yok. Yani doğaya o kadar düşkünler ki her taraf cennet gibi. Endonezya ülkesi olarak gerçekten hani doğaya çok önem veriyorlar. Onlar için doğa vazgeçilmez bir tutku. Abi motorlar da roket gibi gidiyor vallahi. <laughs> Yani aslında tam motosikletlik bir yol. Ay. Neyse. Buradan sonra ilerleyen zamanlarda yine durduğumuzda, mola verdiğimizde yine sizin için video yapar çekerim. Şimdilik hoşça kalın.